Şu şanslı döngüye girelim bakalım. 7700 altın nereden verdin sen ya? Gel bakalım. Toplayalım bunları. Jel kutu ne verdin? Dev kar topu. Bu yaz gününde iyi gider. Sağ ol. En azından psikolojikmen biraz serinledik. Hadi bakalım. Abi sizin oralar kaç derece bir yoruma yazın ya. Var mı 45-48'ler falan? Minyon sürüsü güzel. 28 tane. Hadi bakalım ne veriyorsun ve 2750 altın güzel. Gel bakayım, gel bakayım. Ve 110 tane kraliyet paketi. Sen ne veriyorsun? Abi savaş planlaması. Oha. Kraliyet hayaletini çok sevmiyorum ama şu el yok mu? El ve omuz. Siyah kısımlar. Çok güzel olmuş abi. Çizim çok iyi. Bakalım ve 28 tane goblin yıkıcı. Ama hala elimizde olmayan bir kart açılmadı ya. O kadar sandık açtık. 110 tane fişekçi, fiştekçi, havai fişekçi. Hadi bakalım sen ne veriyorsun? 2750 altın. Ver bakayım bir altın daha. Hadi 10.000, 5000, 500 lan. Topçu. Topçusu, popçusu, kodamanı burada. Hadi bakalım 110 tane elit. Birkaç tane sandık toplayalım bakalım hemen. Ver hocam buradan. Bir golem ver önce. Lan hay senin ruhunu alayım ben Süpersel. Ne yapıyorsun be? Fırın. Oğlum git lan. Ruh verme dedik. Ruh çıkartıcı verdi adam. Olsun. Şimdi güzel bir şey ver. 672. 3'e 3 berbat gidiyor Süpersel. Şaşırdık mı? Şaşırmadık tabii ki de. Senden beklediğimiz şeyler bunlar. Mini Pekka 2800 altın. Tam da onu isteyecektim zaten hocam. Ver bakayım güzel bir şey. Haydi benim pabucam hocam ya. Oğlum sarmaşı ne yapayım ben ya. Getir buradan getir. Ver dev sandık ver lan bir tane. 7800 güzel. İyi başladık. Çarpma helal bravo. Tamam hadi lan yağlama yıkamaya geç. Havai fişekçi 305 tane mi? Yuh be. Neyse olsun. Prens. Prens iş yapar. Efsane mi vereceksin lan burada? Allah belanı vermesin, dart verdi ya hocam. Neyse. Neyse Süpersel bir şey demiyorum sana. Gel bakayım gel gel gel. Güzel bir şey daha ver. Şu kim? Dev sandık. Dur bekle. Şuradan birkaç altı açayım. 5215 ver lan. Lan 6160. Bravo bravo güzel. Güzel. Hadi şunu da çevir gitsin altına ya. Leş gibi bir. Ney lan bu pembe fıçılı bir şey. Gel bakayım ver şundan güzel bir şey. Mini Pekka ver lan buradan. Allah belanı versin. 672 ne ya? 2 yıldız. 3 olur musun? Oldu lan. Oha 3 oldu. İşte bu be. 11.200. Bravo bravo. Ver 4815 ver. 5900 güzel. Lan ben düşük istekçi adam yukarıdan veriyor. Güzel lan güzel.
Buna ne versen? Ne bileyim lan. 4800 ver lan yine. Hadi bakayım 3500 hadi. Çok bekledim o yüzden Supercell duydu. Bir anda isteyecektim. 500 altın güzel ver. Ver şunu bir daha ver. 4700 maşallah. Şimdi dev sandığımızı açalım. 7800 altınlar boşa gidiyor hocam. İskelet ejderha olur. Ya Allah belanı vermesin. 288 tane yaramaz. Cidden verdiğin şeyler hiçbir işe yaramaz kanki be. Oğlum hay senin köstebeğini ya. Ver efsane bir şey ver. O da yok. Allah belanı vermesin. Ben bir markete bakayım. Para harcamam gerekiyor çünkü hocam. Onu da harcayamıyorum. Bir şey mi yükselsem acaba? Gel hadi bir şey yükselteyim. Gel buradan Cupa yolundan en azından bir şey yükselteyim. Ne yükselteyim? Oğlum, dur unuttum nereye basacağım. X-ray değil seviyeye göre. En pahalı ne istiyorsa onu yükselteceğim. 5 altın. Güzel çılgın. Seviyeye göre yukarıdan aşağı olmuyor mu? Bunları yükseltemiyor mu? Lan bırak yükselteyim işte. Lan bir şey eklemeyeceğim. Kaç istiyormuş? 100.000. Şimdi iyi ver tamam hadi ver. Abi hadi 3 lira şöyle 14'e basayım ya. Hadi bastım gitti. Artık 14. seviye silahşör var hocam. Hem de 3 tane. Seneye yükselseydin Samet. Çok erken olmadı mı? Oha dur bekle. Oğlum bunlar Joker kart veriyordu. Buradan ne güzel Joker kart toplarsın lan. Ver bir tane daha. Hadi Pichu'yu da yükselteyim. Ver ver artanıyla bana Joker kart ver. Hadi bakayım kaç? 3170. Tamam bayağı güzel. Tamam güzel hocam. Ben şimdi şeye geri gideyim. 200.000 kullandık. Gel bakayım şuradan ödüllerden bana. Hadi 7900 ver lan. Bir tanesi boşa gitti de neyse ver. 125 kraliyet paketi maşallah. 198 muhafız. Oha. Aha, aha. Efsanevi mi geliyor? Geliyor mu lan? Allah belanı vermesin gene ruh verdi be. Hay senin elini ayarını ben Supercell. Ver ver. Pembe golem bile olsa ver artık. Başka bir şey ver. Yeter yıldım 4 yıldız geldi. Ver lan. Ver güzel bir şey ver. Siz yorumda deyin buna ne diyeyim ben? Allah aşkına ne diyeyim buna ya? Ver flamamı ver ya. Ver flama ver de moralim yerine gelsin. Kim lan bu flamadaki? Allah belanı vermesin. Leş gibi flama. Olsun flama güzeldir ama güzel flamaymış. Beğendim hocam. Hoşuma gitti. 5400 maşallah. Ver bakayım dev sandıktan güzel bir şey. 7830. Ya Allah'ım şifa ruhu kadar. Şimdi ne oldu, kalbin mi kırık süpürsel, hani böyle kalbimi şifalandırın iyileştirin diye bir ima mı yapıyorsun hocam, anlamadım. Allah belanı versin, ne yapıyorsun ya? Bu ne lan? Gel hadi güzel bir şey ver buradan. Güzel bir şey ver. Tövbe yarabbim. Neyse hadi ver. Daha güzel bir şey bekliyorum. <coughs> Bekliyorum bak. Ümidim var. Hadi ver lan ver. Mini Pekka ver. Tövbe yarabbim. Ver bundan mini pek. Ha bundan mini Pekka verirsen zaten hocam. Tövbe bismillah. Ne ama şeyde turnuvada normal deste vermeyi biliyor musun? Süpersel buradan da mini Pekka versen. Gel bakayım. Hadi minişko. Altın iyidir hocam. Altın iyidir. Gel şöyle üstün de iyidir. 4782 güzel. Ver şuradan güzel bir şey daha. Hadi mini Pekka 2800 altın maşallah güzel. Ver şuradan bir 5000 altın. 5000'lerden 6200 bayağı iyi bayağı iyi. Güzel, ver şuradan da bir mini Pekka bana. Hadi artık bir mini Pekka ver. Tamam, oha sonunda farklı bir kart gördüm lan. Helal lan. Tamam 36 tane bu. Neyha deprem yazıyormuş lan orada. Oha ama yok. Oha nes vay babayım be. Tamam bu güzel. Top arabası hiç sevmem de güzel ama olsun. Ruh vermesinden iyi hocam. Şimdi gel bakayım şuna bir. Hadi mini Pekka. Hay senin kasırgan ama ya hocam. Değiştirir mi diye bekledim, değiştirmedi. Ver lan golem ver. Ya hay senin devini dayı ver. Altın ver. Verdi hocam dedim verin. Neyse bir şey demeyeceğim. Aferin. Altın ver dedim, altın verdi. Güzel. Buradan ne veriyorsun lan? Oo flama güzel bak. Manzara güzel. Ok mu ne? Ha meteor yağmuru. Tamam güzel hocam. Şemsiyenizi alın meteor yağmuru olduğu zaman ki dışarı çıkmayın ama. Salonda oturun, yanınızda şemsiye olsun. Gel bakayım. 6300 güzel. Ver bakayım buradan da güzel bir şey. 112 tane kraliyet paketinin içinde kal Süpersel. Gel bakayım şöyle. 156, 165 sinek. Allah belanı vermesin. Ver. Efsaneyi ver lan. Hay senin domuzunu da seni de Süpersel. Ver. 8000 ver lan buradan bari. 4000. Bir tane daha mı açlıyorsun? Hani iki tane mi 8 olsun? Ver hadi. Mini Pekka ver de. Hadi lan mini Pekka ver. İşte bu. Kapanış Valkürüm'de hocam. Valkürüm'de Valkürüm. Valkürüm seviyorum seni bebeğim. Güzel. En sonunda bari güzel bir kart verdi.